Kafa. Bugün dediğimiz video çekiyorum.
Bay bay.
O videoya 5 like gelmiş. Merhaba Ömer.
Evet arkadaşlar, bugün bil bakalım oynuyoruz arkadaşlar. 1 mi 2 mi 3 mü oynuyoruz? Yanlış söyledim.
Sakın hile yapma, döverim seni.
9 like gelmiş o videoya. Şimdi sarı kafa bana yapıyor.
Evet Ömer. 1 mi 2 mi? 1 mi 3 yok.
2 mi var mı? Sadece 2 mi?
1 ve 2 var. Öbürlerini ayarlayamadım maalesef.
2.
2 mi?
Evet.
Tamam.
Sen diğerini kayboldur.
1 mi 2 mi 3 mü?
1.
1. Tamam. 1 mi 2 mi 3 mü?
2.
1 mi 2 mi 3 mü?
1.
Bak bunda önemli yapman gerekiyor. 1 mi 2 mi 3 mü?
1.
1 mi?
Evet.
Allah. 1 mi 2 mi 3 mü?
2.
1 mi 2 mi 3 mü?
2. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar.
1 mi 2 mi 3 mü?
Gene 2 diyorum.
Tamam, ben hemen creative alıyorum kendime. Durun arkadaşlar.
Anam.
Arkadaşlar ben hemen creative'a geçtim.
Ana.
Ömer geç şu tarafa geç. Bakma lan, geç şu tarafa, geç şu tarafa.
Bakmadım bakmadım. Bak şu taraftayım. Eşyalarımı at bari.
Şey yap. Sohbete gir, sohbete gir hemen.
Evet.
Sohbete girdin mi? Dur dur, hemen sana yetki vereyim.
Ya düştüm arkadaşlar.
Şimdi hemen şey yap, şey yap, şey yap.
Bir ışınlar. Şunlar şimdi.
Sarı kafa.
Sarı. Tamam hadi bakmadım. Geç.
Şimdi hemen eşyalarını veriyorum. Gel bu tarafa gel.
Ver. Dur. Hemen şunları koyalım. Ver.
Veriyorum. Bir adet deri başlık.
Ya.
Bir adet netherite gözlük.
Oo.
Bir adet deri pantolon.
Gelmedi lan. Aga.
Bir adet netherite çizme.
Netherite?
Çizme. Şimdi arenaya hazırlıyorum ve 50 tane bir şey, 50 tane zombiye karşı savaşacağım.
Kılıç.
Ay pardon, kılıcını vermeyi unuttum bir saniye.
Yemeğini.
Hı.
Yemeğimi de unuttun.
Yemeğini de vereyim.
Yemeğim acaba ne merak ettim. Onun kılıcım da güzelmiş.
Al.
Yemeğim de çok güzelmiş.
<laughs> Sen şimdi burada dur, ben havaya...
Mecbur yemek zorunda kaldım.
Sakın şey yapma, ben hemen havaya akşam yapıyorum. Sakın hareket etme.
Hop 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 masike.
Arkadaşlar ben hemen videoyu durduruyorum. Bu zombileri koyacağım. Arkadaşlar şimdi zombileri koydum. Şimdi Ömer bana ışınlanacak ve zombilerle savaşacak. Ömer bana ışınlan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi gel. Evet arkadaşlar hemen Ömer bakalım savaşabilecek misin onlarla? Ömer vursana.
Bismillah.
Ömer öldü. <laughs> Evet arkadaşlar.
Öldü mü?
Bu videonun da sonuna geldik.
İnternetim çok kastı ama.
Bu videonun da sonuna geldik.
İnternetim vallahi çok kastı ya.
Maalesef ki Ömer öldü. Görüşmek üzere. Bay bay.